Ne yapıyorsun Sedat? Sakatlayacağım çocuğu kardeşim sen.
Özür dilerim hocam.
Git giyin, bugünkü antrenmanın bitti senin. Yarınki antrenmana kadar sakinleş, tamam mı? Devam.
Pardon. İdare ne tarafta acaba?
Şurada koridorun sonundaki oda.
Futbolcusun galiba. Ben bir medya pazarlama şirketinin sorumlusuyum.
İyi.
Kulübün reklam anlaşmaları için gelmiştim.
İyi.
Aslında kiminle görüşmem gerekiyor diye soracağım ama tekrar iyi diye cevap vermenden korkuyorum.
Şurada koridorun sonundaki oda. Yusuf abi sizinle ilgilenir.
Teşekkürler.
İyi.
Pardon. Benim işim bitti. İstersen gideceğin yere bırakayım.
İyi.
Evet sayın seyirciler. Kiremit dünyasının amansız düşmanı beton yeni bir rekor girişiminde bulunmak üzere. Eğer kırabilirse Türk sporunda yeni bir çığır açılacak. Evet arkadaşlar. Haydi Ayşe, haydi Ayşe, kır şunları, sokağa dök bizi, haydi Ayşe.
Ay kız Ayşe, elin kırılacak vallahi. Ay vazgeç şu sevdadan artık.
Vazgeçmem eleman. Elimi kırmak var, dönmek yok.
Helal.
Kiremitler kırılacak diyorum.
Helal be.
Hazır mısın?
Hazırız be. Hazırız be koçum benim.
Kırdı. Şapka çıkartacaksınız buna şapka. Çekeceğim beton yine kırdı. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler, ağlamak.
Oğlum tamam.
Ne o be?
Oo iyi kırmalar Beto.
Eyvallah eleman. Keşke bir dakika önce gelseydin ha, sıkı bir iddia vardı.
Tuh be, önemli değil ama neyse. İş bana bakın. Mennan'ın birkaç gün sonra doğum günü.
Hadi ya. Mennan'ın doğum günü mü var abi?
Evet
Evet abi. Niye olmasın ki? Oğlum kimliğini gördük. Millet be. Var mısınız Mennan'a şöyle güzel bir doğum günü partisi yapalım.
Varım abi.
Aman o doğum günü partisinden anlar mı ki?
Anlar tabii. O da insan be. Heh.
Allah Allah ya. İş bana bakın. Nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir doğum günü olacak?
Ya bir pasta alırız. Ya sürpriz bir doğum günü yaparız. Ne olacak ki?
Aman elemanlar, amilden gizli yapalım ha. Amir duyarsa kalkar bizi okul amblemli bir pasta satmaya kalkar ya.
Ayşe doğru söyledim vallahi.
Ayşe deme oğlum.
Teşekkür ederim.
Esas ben teşekkür ederim. Seninle tanışmak çok güzeldi. Beni ihmal etme, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ortega. Abi tebrik ederim. Yırttın.
Yok be Arif'im be.
Oğlum o araba neydi o zaman? Boruydu oğlum, boru.
Arabanın içindeki de hiç fena değildi hani.
Hayda. Oğlum yok öyle bir şey ya. Amma abarttınız, sadece okula bıraktı. Bir saniye.
Aç bakalım.
Efendim? <laughs> Ayrılalı uzun olmadı. Ben de seni özledim.
Pişmiş iş pişmiş.
Beyler, her iddiasına girerim, acayip şeyler dönüyor oğlum.
Ya oğlum o kadın Ortega'dan çok büyük.
Belli mi olur abi? Ucunda para vardır belki.
Kopilim saçmalama. Ya Ortega öyle şey yapmaz. Yani umarım yapmaz.
Saçmaladım abi, öyle bir şey olmaz. Vallahi.
Şşş. Ablanın arabayı gördün mü? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sizin arabadan bile daha güzel. Ortega yırttı kızım. Ben yırtamadım zaten.
Daha düne kadar seni seviyorum diyordu bana. E ne oldu şimdi buna?
Vay be. Sabah ettik en şafağından.
<laughs> Vallahi. Ya seninle olmak çok eğlenceli Sedat.
Defne.
Evet.
Ben galiba... <laughs> Nasıl söylenir? <laughs>
Hadi söyle.
Sanırım...
Ya hadi.
O Defne nasılsın?
Aa, bir dakika. Ne yapıyorsun?
İyiyim, senden ne haber?
Ay özür dilerim beklettim canım. Ay ne kadar da yağmur ya.
Yok canım. Önemli değil.
Yarın sana yeni kıyafetler alalım.
Neden? Benim kıyafetlerimin nesi var?
Ya sana layık kıyafetler alalım. Şu paçozlardan kurtul. Hı?
Gerek yok.
Bana fakir ama gururlu tripleri yapma Sedat. Bu konu kapanmıştır. Tamam mı?
Tamam.